Vıtıcın mı çağırdı? Yo, kimse çağırmamış beni. Niye yalan söylüyorsunuz? Vıtıcın çağırdı dolu merkez. Bir anda korktum kanka. Boss'tan öyle bir şey geldiyse.
Baskı yedin.
Baskıyı yedim a**ına koyayım. Dur bakayım D C'ye bir gideyim. Kanka bu arada çağırmadıysalar chat'in hepsine ban. <laughs> Toplu ban moruk.
<laughs>
Kaç kişi varsa herkese ban a**ına koyayım.
Bunlar hepsi banla.
Benim ya.
Alo, selamünaleyküm.
Aynı anda aynı hareketi yaptık a**ına koyayım. Aleykümselam İsa.
Abi beni mi çağırdınız?
Ha siktir.
Seni mi çağırdık?
Seni mi çağırdık?
Seni. Yani bizzat çağırmadık kanka.
<laughs> Ne, ne olarak çağırdınız peki abi?
Yani istiyorsan beşleyelim. Chat'tekiler dedi ya, biz bir şey demedik. Sen yayın açmışsın galiba.
Bana da chat dediler. Vıtıcın çağırıyor, boss çağırıyor falan dedim. Hattir çık dedim direkt.
E beşleyek bizim oyundan sonra.
Amına koyayım.
Estağfurullah, estağfurullah İso'cum.
Kuyutu koydum direkt.
Beşlik diyorsan beşleyelim. Adam var mı ki? Senin adam var mı Yusuf sende?
Caner var, Caner var.
Asiktir, asiktir.
Ha siktir, ha siktir.
C
Vıtıcın ve Celal yeni B B L oyuncusuyla oynuyor.
Şizo, Şizo iste, Şizo iste.
cydrex var, cydrex var. Kanka boss seni çağırıyor.
Harbi mi?
Gelin koşacağım.
Ah!
He, maç atacağız beşli.
Elbaba gitti.
Beşliyse gelirim.
Sen neyim oğlum?
Tamam beşli beşli. Hadi sen gir şimdi eğim çalışmaya başla.
Kaldırırım kaldırırım. Elbow'daydı çünkü.
<laughs> Gel
<laughs> Şu,
Ah!
gel ölüm maçı, gel ölüm maçı.
elli.
<laughs> şu an girdim çalışıyorum.
Ananı sikerim kaç amına.
Sen dojladın mı?
Dojladım kanka, boss çağırıyormuş oğlum. O maça nasıl gireceğim ben? Yani emir büyük yerden kanka.
Ya.
Anladın mı?
Ya ben Yusuf kaçıp gidecektim buralardan ya.
<laughs> Verdim baskıyı. Bu arada dedi ki Ferit abi.
Bir tane atıp kaç çıkarım.
Bu arada Ferit abi dedi ki beşleyelim o zaman dedi. Kim var? Hüso var mı dedi adam. Dedim abi Cydrex var dedi.
Şimdi olabilir lan.
Ona böyle yaptı. Ha siktir.
Alo.
Aa Sezgin abi de var.
Aha. Sezgin abi geldi.
Ne oluyor?
Oo tamam, kadro tam.
Yayında şey Nisamaki.
Yayında mıyız?
Abi
Evet.
Teşekkürler.
yayındayız. Beşli giriyoruz. Kadroyu sayıyorum sana. Sezgin abi.
Evet.
Sen, ben, Caner,
No heal.
Oğlum bu arada şu an var ya Deagle'la direkt yok ediyorum.
Vıtıcın, Şizo.
Benim bundan haberim var mı?
Yeah, you can go.
Abi işte şu an var artık abi.
Şu an var. <laughs> Artık var.
<laughs> Artık sen de bizdensin.
Ben yemek falan yiyeceğim, ben oynamam.
User joined your channel.
Bak istediğimi alın.
Pınarbaşı burma burma.
Tamam Aslan o zaman. Aslan.
Ne var lan?
Oynuyor mu beşli? Ferit abi, sen, ben, Şizo, Caner.
Hadi girelim.
Hadi girelim. <laughs> O yaptığın işlemi, dediğin işlemi halletti Hüso.
Tamam dur ben söylüyorum şeye.
Şu an bilgisayarda isim geliyorum.
Tamam gel kanka.
Hileyi açacağım.
Tamam aç gel hadi.
Olmaz.
Oy ne vurdum oğlum.
O nasıl beş? Neyi var beşin?
Patron matron geliyor, köklememiz lazım.
<laughs>
Geliyor. Ferit mi geliyor?
<laughs>
Evet evet.
Takım sahibi, takım oyuncuları.
Maça mı?
Evet.
Takım sahibinin
Bir de
Güzel izleniriz.
arkadaşı.
takım arkadaşı, aynen öyle. Gayet güzel bir iyi bir ünvan, iyi bir ünvan abi, ne yapalım?
Amına koyayım.
Takım yayıncısı, aynen aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Aynen öyle.
Bak. Seni görmeden nasıl ben mermi yiyorum oğlum?
Oğlum gittim geldim sonra D M atıyor kardeşim.
Öyle.
D M'ye ne gerek var oğlum?
Cypher bir H P.
Ben de onu anlamadım kanka. Hüso başlatalım falan dedi.
Bir cana.
Bu da yatıyor ya.
Boş iş yani.
Kendini göstermeye çalışıyor yayında.
Ya kanka ya.
Kanka ben D M'yi
Sağlam iyi sağlam.
Zıpladığım için eğim bozuldu.
seviyorum zaten.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun Aslan.
Aa.
Aynen. Aynen anladık sana.
O ne amına?
Oğlum harbi ben D M oynuyorum. Sezgin
Ben D
<laughs>
abi.
Oğlum ben de
M'yi Sezgin abi kadar
Çift taşak ya amına
seviyorum.
seven bir insan görmedim.
koyayım.
Sezgin abi asıl D M'yi seven adam Sezgin abi.
Daşak sumak. <laughs> Lan daşak sumak attı kanka.
Ne alakası var oğlum? Ben, ama ben bende bir tek D M var.
Abi.
Ben sıkılıyorum.
Sen bir, sen bir D M bir girince böyle bir otuz D M'si var yani.
Abartma ama yok a**ına elli tane.
<laughs>
üç dört tane atıp çıkıyorum.
Bizim sen neden reis değilsin bebe?
Can sıkıntısı.
Instalock attı.
Ne yapayım?
Abi yerimize mi geliyorsun Sezgin abi?
Söylüyorsun aslan bana.
Berat Filiz abone etmiş. Eyvallah Berat, teşekkür ederim.
Yandas.
Oğlum ben...
Ben oynasam zaten şansınız yok da.
Aslan, Aslan ne yapıyorsun lan?
İyi ya kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım lan?
Immortal iki hesabı takılıyorsun.
Ha, yüz iki ne kanks?
Kanka taşırsın artık.
Aynen aynen.
Ferit abi bayramda kurban kesiyor muyuz?
Ne kesiyor muyuz?
Kurban bayramında kurban var mı diyorum. Bir danaya girmedik mi ya? Toplu.
Danaya mı? Okan abi yanımda valla. Ne diyorsun abi? Bir dana kestik mi Kurban Bayramı'nda? Biz girmişiz zaten.
Anla ki o zaman.
Saçma sapan konuşma.
Ben de
B B L yani tabii ki.
Özür dilerim abi. <laughs>
<laughs>
Bir anda bir anda baskı yedim.
Kim dört K izleniyor.
Abi Caner de Discord'da. Bir şey demek istiyor musun?
Bu da üç yıldır yayıncıyım. Hoş geldin.
Haydi direkt.
Okan abiye saygılar, sevgiler.
Caner. Okan abi diyor ki hadi bakalım hadi bakalım diyor.
Efendim abi. Bende bende sıkıntı yok.
Ben de ben de sıkıntı yok diyor abi. Okan abi s**tir lan diyor.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka.
Full baskı.
Full baskı. Full buliliyoruz ya değil mi Caner? <laughs>
L C Q'yu alıyor muyuz? Caner abi sorsana şuzu.
Alıyoruz ya.
Oğlum ne kadar güzel olur lan. Bir düşünsenize.
Ben onları cevapladım Misa'dan da. Buradan da tekrar cevaplamam lazım değil mi şimdi?
Caner bir hayal et.
Ha.
Champions'tasınız. Stage'de oynuyorsunuz.
Ediyorum.
Önünüzde kırk bin taraftar.
Efendim.
Orayı var ya direkt yıkarız. Zaten oraya çıktık.
Şükrü Saraçoğlu gibi a**ına koyayım.
Direkt de bir round aldık, adamlar üç round vermiş gibi yani öyle bir baskı.
Bir şeyde.
kırk bin olmaz büyük ihtimalle, on bin olur ama.
Her türlü baskımız var. Biz on bilsek onlar iki bin.
Ben vize alamadım mı?
iki yüz ellisini döveriz.
O, o beş beşinde zaten birkaç kişi bizim tarafa geçiyor.
Boş.
Bunlar çok.
Caner.
Efendim.
Redgar yazıyor. Hangi soruları atıyorsunuz diyor. Onlar da beş aratıyormuş. Karşımıza gelin diyor. Tayfayı sana sayıyorum.
Say.
Yer mi götlere?
Chronicle, Derke, Redgar, Medgar var.
Aa.
Çıksanıza kanka sıradan.
Sarar. <laughs> Çıksanız oradan.
Sarar sarar.
Server değiştirin. Madrid falan yapın amına koyayım.
<laughs> Tokyo'yu seçin.
To Tokyo'ya koy.
Ferit abi kazansak ne olur?
Mantıklı konuşmuşsun. Nasıl yani ne olur?
Yani genel tepki mepki.
Yani oğlum epik bir şey başarmış olursunuz ya.
Maaşlar üç x.
Şampiyon zor ama imkansız değil.
Aslan zoru seversin, imkansızı zorlarsın.
Birazcık vakit zamanımız var.
Aslan bugün antrenmanı izlerken şey duydum. Günlük rutinine başlamışsın, uyanıyormuşsun, bir sigara yakıyormuşsun, bir de bir şarkı attın böyle. Hangi şarkıydı o?
Şarkı mı? Ne şarkısı ya?
Her sabah uyanınca bir şarkı dinliyormuşsun. Ne o, atsana.
Ha şey abi Raki Raki ya. Raki Train.
Çok iyi bu arada kür.
Abi Raki'yle büyüdük ya.
Efendim?
Senin artıyor mu diyorum. Benim elli k kanka bir senedir ben öyle diyorum bu işi. Bizi tanıyan tanır, tanımayan kendi bilir hesabı.
Sen şimdi L C Q'yu kazandın, onu izle şimdi yüz K direkt. Şizo da ejderhayı kusturuyor gerçekten galiba ya.
Peki onu bilir misin Ferit abi böyle? O sıkışmışlığı.
Of çok kötüdür. Çok kötüdür o.
O, o var ya ölüm yani. Ve de bitmemesi hani hani bit de gideyim amına koyayım o haller falan.
Evet evet.
Bu bir de sıkıyor bir süre sonra beni. Bekliyorsun orada.
Muhabbet harbiden güzel.
<laughs> Sardı.
<laughs>
Muhabbet harbiden kopardı şu an.
Peki Aslan, çöldesin.
Evet.
Tamam mı? Hüso var yanında. Beraber gidiyorsunuz. Ama böyle uçsuz bıçaksız bro.
Yılan muhabbetini yapacaksan hiç yapma.
Niye kardeşim? Yılan geldi. Hüso'yu tam pipisinin bak ucundan böyle.
Abi ölsün.
Kapalı.
Hiç umurumda olmaz.
Zehir, zehir fışkırttı ama böyle iki saniye.
Abi direkt ölsün direkt.
Yani senin de iki saniye boyunca böyle bir iki saniyecik lan.
<laughs>
iki saniye e- emeceksin ama böyle
Direkt ölsün abi.
Ayıp edersin.
Abi şansı yok. Şansı yok.
Kanka ayıp edersin.
yapacaksın yani.
Oğlum adam ölüyor lan.
Adam ölecek oğlum.
Hayır, şansı yok abi.
Oğlum adam ölüyor.
Oğlum önünde can vereceğim kanka.
Abi ölüyor, ölümlü dünya, biz de öleceğiz yani.
Manyak mısın oğlum?
Ne yapalım ya?
Abi sadece ikiniz bileceksiniz ya bunu.
Ama o bok ölüşü kanka, bir de öyle ölürsen.
Bunun Yok, yukarıda birileri daha biliyor abi.
Sadece ikiniz bileceksiniz abi.
Direkt.
Ama ileriki yıllarda şey yapacak işte böyle sana bakıp gülümseyecek böyle arada.
Evet evet.
Yok abi.
Alttan alttan yürüyecek ama.
Onu yaparım. Onu yaparım. Onu yaparım.
Ama hayal et bir aslan.
<laughs> O şu an kuruyor ya.
<laughs> Ses de vermiyor ya.
Hayali bilir kanka.
Bir düşündün sen de şimdi.
Oğlum ölmemden iyidir lan aslan. Ne olacak?
Ölümlü dünya öyle olmaz.
on saniye, on saniye kanka. on saniyelik bir süreç.
Kader deriz geçeriz.
Rus ile Vlad vize olamamış, ne düşünüyorsun?
Evet ya, onu gördüm.
Kötü olmuş ya.
Ne saçma abi.
Saçmalık. Ama abi bu T R'de herkes olduğu zamanda eskiden galiba Voxy'lere falan da olmuştu, Xantares'lere falan da öyle bir şeyler biliyorum.
O ne kadar? Evet.
Biz onu okuduk ya.
Tüm proları oluyor.
Kuti diyor ki kanka diyor biz zaten Avrupa'ya gidik diyor görürsünüz iki üç kişi gideceğiz diyor. üç kişi orada turnuva maçı oynarız diyor.
Batu ne üzülmüştü lan?
Ya.
Batu istiyordu bayağı. Ya kanka.
Çözeriz ya.
İki telefona bakar ya Ferit'in.
Siz yeter ki Avrupa'ya gidin amına koyayım.
Alo. Alo. Riot. <chuckles>
<laughs> Şeyde
Ben Ferit abi.
ya oğlum.
Yani Türkiye'deki Espor Federasyonu bu işler için değil midir aslında yani? Bu işleri de şey yapması gerekmiyor mudur Şizo'cum?
Doğru, göndermesi lazım. Doğru diyorsun.
Efendim Okan abi.
Doğru diyorsun abi yani. <clears throat> Turnuvayı yapıyorsan göndermesi de gerekiyor yani mantıken.
Bir ara bir Battlefield macerası yaşadık. Scuti Kushner'la. Eğimler tutmuyordu.
Onu onu hatırlatma.
Dur dur Ferit, Fall Guys giriyorum, giriyor musun?
Her zaman söylerim Şizo. Eğer bir F P S oyununda profesyonelsen farklı bir F P S oyunu oynamak bozar.
Aynen öyle. Aynen öyle Ferit. Aynen öyle.
Sensini bozar.
Bir de iki gün oynadık. iki gün Battlefield oynadık. Üç gün Prague'larda on vuruyorduk ikili.
<laughs>
<laughs> Neden Battlefield peki? Yani hangisini oynadınız peki?
Kanka bedavaydı. Öyle bedava diye oynadık. <chuckles>
Ha.
Kanka Battlefield'ın bu şeyi var ya iki bin iki bin kırk iki falan mıydı?
Bu pahalı olan var ya altı yüz liralık falan yani. iki bin bilmem kaç.
Bir ara Mito'da oynuyordu Mitre'in.
Öyle öyle galiba.
Kanka hamurun, hamurun bayatı, hamurun bayatı da delikanlıyı
Ben gülmüyorum beyler.
<laughs>
bozar.
Hmm.
Oğlum sadece Valorant olacak. Oğlum sadece Valorant olacak lan bilgisayarınızda.
Konusu ne abi filmin?
Konu uzay.
Uzay falan mı?
<laughs> Uzay flans kardeşim.
Uzay plans.
Uzay muzay.
Oğlum Star Wars, Star Wars evrenindeki Yoda'nın küçüklüğü. Yoda'yı biliyorsun. Küçük yeşil.
Abi adam da Shrek serisini yeni bitirdi. Gözünü seveyim.
<laughs> Shrek serisi.
<laughs> Allah yapma çocuğa böyle şeyler.
<laughs> Ya aslan s**tir git. <laughs>
Patladı bu. Shrek serisi.
Kanka ne lazım buraya?
İnsanlar yapıyor mu?
Chamber.
Mal tagini alıyorlar mı? Mal
Kanka Sova
Yapıyorlar Fero.
Ahmetler, Mal Ayşeler var mı yani?
Tabi tabi. Var var. Her eloda adamımız var bak. Benim Discord'da Maltegi diye bir oda var hatta.
Aslan. Sova mı alsam lan?
Çok iyi.
Fade falan ya da.
Her Discord'da adam var. Şey, rankta.
Caner Sova mı Sage mi?
Size tişört çıkaralım mı lan B B L Shop'tan? Şizo üç S.
Bir şey değil mi Ferit? Harbi diyorum planımız var.
Lori.
Abi varsa iki üç tane de bizde alır.
Kanka dolduk vallahi bitti ya. <laughs> Mermi atacağız beş buçuk yıl sonra.
Abi kızmayın ama karşıda bir tane garip çocuk var, haberiniz olsun.
Kim ya o?
Karşı Chamber. kırk kırkı var net.
kırk mı?
kırk mı?
Az oldu.
Oğlum harbi o nasıl bir nick kanka?
O değil o değil. A N G sıkıntı A N G.
O değil lan. Chamber Chamber.
Chamber'dan mı bahsediyorsun?
Genel kültür.
Evet, Aslan galiba Aslan galiba kırkı yemiş bir yerde. Ben anladım onu.
Bir, bir, bir şey var, bir
Evet,
Biliyor,
kuyruk acısı var
yemiş
bir şeyler biliyor
ya.
yemiş onlar yemiş.
ki. Evet, bir kırkı yenmiş yani. Biliyor adamı.
Only Valorant ya beyler, bizim e-sporcular öyle bak. Genel kültür sıfır amına. Only Valorant bro.
Geldim sendeyim. So.
Sola yat.
Double door alabiliyor musun bana Şizo?
İki short yürüsenize ya.
Chamber burada. Chamber
Kanka
Ne yapıyorsun?
yakın pik alıyor.
Allah büyük.
Chamber yakın pik alıyor.
yirmi bir.
Evet, A galiba ya bu.
Tamam seni bilmiyor.
Aa.
Sumam geliyor ise atıyorum önüne.
Yeah.
iki. otuz vurdum Sky'a.
Nice oğlum.
Uğraşım var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka kaldı otuz sekiz.
N T.
Kaldı otuz yedi.
<laughs> Harbi kaldı otuz yedi.
Neye bak. Bunu kırın lan.
Window var.
on can on can.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Ama amına.
N T. Hadi hadi fokus.
One more, one more.
Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Arkaladım geldim.
Helal.
Nerede las?
Bomba.
Spike ortada düştü.
Helal.
Korktum ama.
F P S'e bak ananı s**eyim.
Oğlum bu ne? Smoke'tan öldüm. Okum geldi.
Aslan okuyla alırsınız ya
Yakın.
Silah değiştirelim mi silahı?
artık.
At oku. Hadi gel.
Spike yerleştirildi.
Gel.
Atıyorum da Caner'ı bekleyelim biraz. Bekliyorum.
Kanka ben şu an iyiyim. Bir tık boş yapsana.
Oğlum ne oluyor bu ping ne?
Attım.
Benim ping ne?
Heaven altı bire. Heaven altına cross koydum.
Biri default'ta.
Heaven altına cross diyorum.
Geliyorum long'a. Beklesene şu an.
Kanka bu ping ne?
Heaven altı öldü yakın.
Amına koyayım. Site sağ.
Ping çok ya.
Solda Caner. Sol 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 Caner sol.
Grafite.
Grafiti de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Lan onu artık.
Ya yok benim
C T'de operator var.
Abi tek mi?
üç yüze çıktı pingim ya.
Alsana onu.
Nerede? Bu.
A P City City City.
Kanka A'daki orbu bana aldırsanıza ya. iki başlayalım, üç başlayalım gerekirse.
Geleyim mi bu el, istiyor musun? Bu el değil, öbür round gelirim.
Valla iyi gele sensin.
Bu el değil, bu el değil, para taşı.
Gelmek istiyorsan gel.
Ben alıyorum C'den pick.
<laughs> Full baskı Caner'e.
Caner.
Al abi al.
<laughs> Oğlum A'yı ben tek mi
Ne oynayalım?
Bak pingi.
tutuyorum?
Tek tutarsın sen.
Kanka I G L benim, tek tutacaksın hadi.
Ping çıktı gene ya.
Suikast sana.
Hadi buyurun.
<laughs> Demiş orada tek
K
Bana yardım yapacağım.
başına.
Ses çok, ses çok. Ses D J fazla mı?
Attım lobiye smoke.
A'ya stun geldi. Smoke attı pardon.
C başlamadı.
Kanka ben bakamıyorum bak üç yüz pingim.
Okey okey, sıkıntı ya, geçsin şu.
Var mı ha?
Midar. Senleymişiz o.
Ona nasıl kör oldum bunu? Silah yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gelon galiba.
Oğlum bu ne, korktum amına koyayım. Adam A koşuyor.
C gitti. Yo, boş yapıyor.
Son otuz saniye.
Nice Caner.
Nice.
Oğlum korktum kanka.
Caner böyle A gel. Caner böyle A gel. Yusuf gel.
Öteki kör D J çıkıyor.
Tamam okey okey, geleceğim geleceğim ben.
Oh.
Adam burada beklemiş round sonuna kadar kanka.
Şey yapalım.
Yusuf buraya patlatıyorsun. Bak dinle de
Atarım.
Hüso aynen.
parona yap. Parma ben de ulti atacağım.
Deprem delmeni yapalım. Sen de ulti atıyorsun.
Aslan ise.
Aslında sen lobiye ok atıp öyle geri çekil ya. Direkt şuradan atsana Aslan, gel bir yanıma.
Ne yapıyoruz şimdi? Lobiyi mi alıyoruz kanka? Çık. Sal önü.
Kanka sen
Buraya patlat. T P at.
direkt aynen sar sen. Sonra oraya patlatırsın lobiye, ben de şey yapacağım.
Kıstım kıstım. Benim sesi iyi mi?
Flash atacağım.
Tamam Fero double door'a garaj
Aa
Teksin orada.
şey atacağım.
çıkıyor ya. Abi abi.
Okey ama platformdayım, direkt yardım ederim.
Oğlum burada double door'a smoke at.
Yok ki. Yok ki yok ki yok ki. C var mı? Yok, o da yok.
B'de var B'de.
Var.
Yok yok.
Oyun B. B ulti basarım direkt alırız.
Flash attım be, flash attım be, flash attım be.
Aslan dur yersin. Atıyorum aslan.
Ananı sikeyim gittim oraya niye
Gel.
Nerede?
gittim?
Spike B'de düştü.
B sumo kötü.
Kanka nereye gittim ya?
Ölüm Yusuf.
Av başladı.
Spike bize lan.
Bak bize. Aslan alacak onu Aslan. Kırdım.
Aldı kaç.
Tamam okey, tersine dikkat, C'ye dikkat, bana döndüm.
Biri yakın bekliyor, biri window.
Öldü o.
Nice.
Dönüyordu. A dönüyordu biri.
Double door bizde. Okey.
Bunlar A oynayacak.
Caner sarsarım.
A A sızdı.
Bekle
Solu sarsana,
Heaven altı bir.
sarsacağım o default'u.
solu sar, solu sar.
Sarstım. Sağına flash attım Caner.
Kanka solda adam. Sola çıksana benimle gel. A sağında.
Ya
Spike A'da
Sağ grafiti.
gene ping çıktı ya.
bir düşman kaldı.
Nice short galiba.
Bir can, bir E P, bir E P, yüz kırk dokuz vurdum.
Evet short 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 short. Hadi ben.
Nice. Alayım mı operatörü?
Helal.
Aslan önüne flash'ım var.
İki, iki daha. Bir
Short'a smoke attım İso.
tane daha Yusuf.
Nice oğlum.
Gelir Chamber mid. Chamber mid top.
Flash var, flash var.
Geldim. Smoke'ları yok. Heaven'a çıktım.
A'ya geldim, A'ya geldim ultiyle.
Bomba.
Chamber mid solda ya.
A'da düştü.
Amına. Girdi B'ye girdi. B içinde. Chamber.
Tamam girsin.
Tam say.
Aa site'da site'da site'da. Bak.
on altı.
Heaven altı.
B olabilir öbürde.
Sana pushluyor.
Gel.
Düşman kaldı.
C T.
Abi sarstım onu.
A F'si açık.
Patlattım bir de.
Tamam gösterme.
Reload.
Sol.
Spike yok herhalde lan bizde.
Spike bizde short'ta short'ta. Neyse Heaven'dan ölürsen alırım herhalde bire bire.
Late Heaven baskısı var aynen.
Size atayım mı lan sana?
Kanka demin Fade ultisiyle A gelmişlerdi bak.
Yok ya före çekiyorum.
üç A oynayalım ben de.
Kanka bence daha A gelmez. Bırak bırak daha gelmezler.
Aslan orba alayım öyle salalım.
Geldiler lan.
Orba alayım öyle salalım. Tamam ok atsana beni koru.
Tamam.
Ok at beni koru kanka. Orba alayım direkt salalım. T G rahat alırız.
Smoke attım lobinize.
Öldüm bile, hazır mısınız?
Çekme lan beni.
No.
Çekme beni.
Çekmez o. Çekmedi değil.
A'da var.
Aldım çık. Çıktım.
Short'u drone'layacağım. A var.
Direkt attı ultiyi, iki kişi ama.
Ananı sikeyim.
Aslan çıktım ben.
Bir tane fake lan.
Patlattım bir uzunu.
Short'a smoke atıyorum.
Kıracağım ikisini de.
Attım short'una smoke attım.
Çıktım. Aslan çıktım. Site ulti basarım aslan.
Az.
Çabuk bas, çabuk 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 bas.
Bastım. Alalım direkt site'ı. Backside'e spamlıyorum flashları.
Yer gök aynağı.
Side yok lan.
Lan long, long, long o da orada.
Short öldü.
Long
Düşman kaldı.
Helal.
long nice.
Nice oğlum.
Bilinmiyor bilinmiyor.
A'da düştü.
Short'taydı, short'taydı.
Diğer üç sürekli.
Short mu? Evet, short short hala short.
Aslan geliyorum yanına. Gel crosslu.
Kardeşim sona kalıp kırk vurmaca mı diyorsun?
Aslan bu dört vurmuş, dörtte kalmış. Şimdi tava bastım da.
Sarsıyorum aslan onu. Sen de yersin ama.
Lan bir can yüz kırk dokuz yine. Tam bir E P.
Spike A'da.
Abi ben uzuna döndüm. Uzundan crosslayacağım onu.
Bir E P abi klasik de bu.
Ee,
Helal.
Bu sarsıyorum dediğin ne konuştum ha?
Tamam da sen yiyecektin oğlum, sen gidersen nasıl sarsacağım kanka? <laughs> Deli adam.
Lan mal ben burada nasıl yiyeceğim?
Yolu göster.
Tahmin olma buradayım.
Ben de buradayım.
şeyi sars. Samanı gel gel yanıma gel.
Ne yapacağız?
Direkt pikleyelim seninle. Gel gel direkt dümdüz buradan at şeyi.
Musa.
Boruyu.
Efendim.
Ben de Windows smoke'layayım.
Benim tribi görme kank.
Görmedim kanka. Kanka.
Demek.
<laughs> Direkt buradan sağdan mı sarsayım?
Direkt at. Ha, aynen. Aynen, aynen öyle sars, direkt şuraya sars. Direkt pikleyelim seninle.
Okey.
Bakarım bakarım ben yedi.
yedi.
Bir tane daha. Windows da atladı.
Solda.
Oo.
Oo. iki üç.
iki mid, iki mid çıktı.
Double door oynar abi.
Double door giriyor lan.
Double door girer mi?
Double door. Evet
Girer.
Double door'a kurt attı.
girer girer. Giriyor. Reyna girdi.
Koştu bir. O ne ama?
Görüş Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burada lan.
Yok.
Nice. Oğlum ne güzel vurdur bizi adam.
O adam harbiden ne yaptı? Pıt pıt.
Şurada Astra vurdu değil mi lan size?
Double door'a köpek.
Aslan bizimkiyle bait alsana. Short'a.
Atamıyorum da adamlar daha çıkmadı.
Mid var ha. Mid çıktılar.
Sarsarım.
Ya burada yok kanka.
Şizo sarsarım.
Var ha.
Uzakta. Gelmiyorlar ki.
Sarstım aslan.
Nice oğlum.
Aslan sen neyim lan?
A'ya smoke'lar geldi oğlum.
Solla solla sol.
Tamam.
Yo nerede lan Reyna?
Flash attım.
Sağda kanka. <laughs> Amına koyayım. Reyda.
Var.
İkisi de burada kanka. Biri window çıkıyor, biri window çıkıyor.
O flash da kankamsın.
Flash'la ne alakası var oğlum?
Biri window'da, window'da büyük ihtimal.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Window gözükmüyor ama.
Flash'ı buraya attım ben.
Ben kör oldum.
Ya kahpeliği bırak şimdi. Salağa yatma. Kahpisini. Şizo al.
Bu boş bir smoke bu arada.
Tutamadım o amına.
Peki. Pressure smoke atmış.
B önü bir tane.
Ha bomba, evet bombaya attı.
Şizo vurursan flash atacağım. Cross kal.
Oğlum nereye attı bombayı?
Double door.
B önü attı.
B, B yönü kanka.
Double door B önü.
İyi etti. Var mı?
Window'da.
Nice oğlum.
Samanı sarsacağım.
A'dan sızdı galiba. A'yı alsana işte.
Alacağım. Olmaz.
Ne, ne diyorsunuz üstündekilere? Yeni aldım ha. Elsiva iki iki.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan Kiko?
Öldü bir.
Diğeri de oradadır ya.
Geldi.
Default sarsacağım ama Ferit abi sen de sersin.
Site'da.
Nice.
Nasıl?
Helal!
Amına koyayım.
Yarının
Full armor'dım ya aslan.
Abi sonra izlersin. A P çekmemiz yok mu İso ya?
Açtım mal.
Gel gel İso.
Caner, Caner. A'ya
İso A P alacağım.
Ben Deniz.
A'ya gelsene Caner sen de. A'ya bu kahpe rush yapmadık mı?
Silah atma, silah atma.
Yok mu atmışlardı bana?
Koştuk dibe kadar ultiyle bastık.
Anlamadım abi.
Daha da devam ettik. Bakayım. Şizo sen de gel.
Tamam hadi gel.
Şizo sen de gel.
Aga o kadar abartmayın oğlum.
Geliyor Musa abi. Nereye geleyim abi?
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Koşuyoruz koşuyoruz.
Gel gel.
Ölüm ölüm koşusu.
Satış.
Ay yapmayın yapmayın.
Satış yapmayın yapmayın.
Gel gel gel.
Maçlar.
Kanka direkt atıyorum sana, adam varsa ulti koyacağım direkt.
A çıkıyor kanka abi. Yıldız bıraktı, lobiye attım o yüzden.
Anlamız.
Spike A'da düştü.
Helal lan Şizo.
Ah! seksen vurdum seksen.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Caner.
Helal.
O da orada sol.
Bir tane daha sana bitecek aslan, sana bitecek.
Bekle bekle.
Aslan vurur onu.
Aslan ona pikler.
Nice.
Helal.
Helal oğlum, helal oğlum. Bulsun.
O pikleyeceğine sen pikleyeceksin.
Taraf değiştiriliyor.
Ağaç mı peki?
Yok ya ağaç dümenden şu an. Yağmacıya bir hafta sonra geçilir.
Kanka delikanlı adam yağmacı kullanır amına.
Maçta bir jet diff'imiz var gibi sanki ama.
Baba C'de oturdum, bir kere C oynamadılar ya.
Baktı bu arada adam herhalde buradaydı.
Tabii.
Kolpa.
Aslan maaşına zam istedi galiba. <laughs>
Haklı haklı.
<laughs>
Despit yapalım ya.
Ay, ay.
Aslan double'ları drone açsana bize. Var mı drone? Aa drone'lar yok.
Oğlum bak. Bir anda deaktif eder bak
Buraya.
<laughs> Giriyor ya.
takım he.
<laughs>
Nereyiz?
Battle Savaşı.
Double door mu gidiyoruz?
Kanka drone'umuz yok. Siktir et. Girmeyelim.
Tamam direkt B'ye gidelim o zaman ya.
Girelim girelim ok atıyorum. Gir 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 ok atıyorum.
Hadi bakalım sağ sola ya.
Hadi girelim.
Kanka ben ok, ok çalıştım eski oyun.
Ben lurkümdeyim, size kolay gelsin.
İyi kanka biz gidiyoruz.
Bakalım.
İki tane.
Kırdım T tepesinin double'ları.
B'ye gidelim ya. Sollu sarsıyorum.
Bir tane smoke var.
Sarstım solu.
A, A linke attım smoke.
Amına koyayım.
Backside'e flash attım.
Bunlara bakıyorum.
Beni çekti kanka. beş canım var.
Ya double door'da çek.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Buradaymış lan.
Tertemiz çiş.
Evet, Aslan drone almazsa olacağı bu. Ferit abi maaştan kes seri bunun.
Şok oku at, attı ya.
Kafi diyorsun ha.
İş kaç vurdun?
üç sıfır abi de.
Kaç vurdun?
sıfır da yanlış yere attım.
<laughs> Zaten
Geometri sıfır ya benim sıkıntı.
Sen long'u sarsana.
Sarsın.
Bak longa ok biliyorum ama Caner izle. Look at
At at at at.
Öyle sen neyim?
Short oynadı galiba. Short short beyler. Kim bu? Aslan.
Long smokeçı olur Hüso.
Eğilerek pick atıyor. Mal mı oğlum bunlar?
Kanka kalsana öyle.
A'da düştü.
Kalmaya çalışacağım da kurt var. Öldüm kanka.
Geldi.
Bir tane daha short low low low.
Ölme, yat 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 sen. Sana pik alamaz.
Dur dur. I will try.
Pikliyor lan pikliyor.
Pikleyelim onu. Hüso Hüso pikle onu yavaştan.
Yakın yakın.
Dur yottayım. Helal olsun.
Bir tane daha bir tane daha Sky da orada.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum sana.
E, B'de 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 son.
Oğlum bunlar niye şerif oynuyor hepsi?
İyisin, iyisin.
Aa bunlar satıyor kanka.
Getirin T R doksan dokuzları Hüseyin abinin şov yapacaklar.
Nerede öldün lan?
Abi şov yapacak.
<laughs>
Ferit abi Şerif mi istersin Bulldog mu istersin abi?
Lan yine drone'um yok be.
Hüso long'u sarsana yine.
Bulduk isterim abi.
Al abi.
Sarsın.
Şeyin arkasında ya. Öldü.
Flash atıyorum.
Sen de smoke var attım. Attım hemen o smoke.
Backside'e flash attım bir tane. Bir tane daha flash attım.
Evet. Smoke bitmez iyiymiş.
Oh no no oğlum gitme gitme
Hüso iyi misin?
Ananı sik.
gitme gitme.
Oğlum a**ına koyayım.
Oğlum yapmayın lan.
Aslan lurkingen.
Giriyorlar.
Ölmeyin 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 ölmeyin.
Ananı sik.
Gösterme.
Bir düşman kaldı.
O da side.
Böyle canım az.
Tamam.
Nice.
Bende var vandal.
Ben mi almadım Vandal?
Şizo.
İşte bunu mu istiyor kanka?
Bir drop kanka.
At kanka.
Gel kanka. Gel şuraya kanka.
At kanka.
Erkek erkek.
At kanka.
Kapılar penceresinde adam.
Allah. Sky kör atar lan o.
Bir önüne flash'ım double door'a. Gireceğim mi Caner?
Bekle.
Penceredeydi. Pencere bir sol.
Attım.
Vandal be.
Bombayı alıp long'dan geliyorum.
Tam çıktı öldü.
Helal.
Smoke atacağım bir daha Hüso bekle.
Helal.
Smoke'tayım.
Sarsıyorum, stiff oldu.
Kanka.
Oynuyorum buraya.
Windows smoke kötü. Ha platform platform Hüso.
Atamadım.
Flash atacağım onu.
Ölmüyor.
Geldim.
Döndürsene ikisi de orada.
Oğlum adam kaçmıyor ya.
Platform.
Bir düşman kaldı.
Aslan lurklerde oğlum, koparsın bak.
Helal. Sovayla ya kardeşim amına koyayım. Long.
Uzun aslan.
Arka.
Drone'um var, drone'um var.
Ultin de var, ultin de var. <laughs>
Körüm.
Kör şu an geçer.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk. Yılladı.
Aslan alamaz roundu.
Bir tane atıp kaçacaktım ama adam aka ilk kıyamıyorum ki.
O değil de Aslan adam seni s**ti bu arada kanka, ben sana söyleyeyim.
Tek tabanca.
Diyebilir yani.
Ahat X Nu Zona.
Yani böyle bir vuruşu normalde aslan maçta o atardı ama.
Kanka trolledim bu arada.
Ya yazma yazma. Ama tamam trolledin de adam güzel vurmadı mı seni? Delikanlı gibi.
Yo.
Nasıl ya?
Gelsene bir daha C oynayalım. Gel gel. Direkt koşalım long'dan.
Ultim var, atarım direkt ultiyi buradan.
Reyna Aslan abi karısı yaptı.
Direkt side'ı sarsana o zaman Hüso. Erbaşı. Sonra ultini atarsın zaten.
Site üstünü mü sarsayım direkt?
Ha direkt sar zaten ulti atacaksın ya.
Tamam sarsıyorum. Ultiyi bekle abi, atacağım dur. Çok öndesin, yersin.
Tamam. At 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 at.
Flash'ları atıyorum. Attım flash'ı bir. Başka flash'ım yok. Patlatmayı da attı.
One push'u neye amına koyayım?
Bombayı kurdum.
Bir düşman kaldı.
Mit mit mit.
Ay, Reyna yine sikti.
Tehlikeli.
Başladık gene a**ayım.
Orayı yine iyi kanka. Ama Hüso kadar değil. Let's go.
Sanma.
İyisiniz. İyisiniz.
İyisin iyisin bu. Chamber kırk vuramadız.
O bu değil galiba. Farklı biri.
O bu değil.
Aa, elinize sağlık guys. Ben kaçtım kalk.
O artı yirmi nasıl geldi lan?
yüz kırk.
Niye lan kaç geliyordu ki?
beş gelince biri üç falan geldi ya. Artı yirmi geldi oğlum.
Kanka şu an yüceliyiz ya, ranklar düşük ya.
Kanka Radiant Elo değil ki aslan, kendine gel.
O Radiant hele daha.
Şizo, Şizo.
Sami nerede? Ha, ha. Alo.
D C'den çıktım. Zor. Hadi öpüyorum sizi, Allah'a emanet olun. Kısa bir yayın oldu. Öyle makarasyonlu şekli şemali. Bye.